Doğal derman, bitki derman.
Herbalist Hülya Leyla Çabuk, BitkiDerman saç bakım setini kendisi anlatıyor.
İnsanların her yaşta saçı dökülüyor. Her yaşta kalın saç var, ince var, saçı dökülen var. Saçın derisini harmanlıyorum ben. Saçın kendisi değil. Saçın tarlasını harmanlayarak. Saç ürünün içerisinde yirmi iki çeşit ürün var, bitki var. Bunları ben kendim bulmadım. Benim atalarım bulmuş bunu. Ben bunu ne yaptım? Ben bugün modern bir çağa uydurarak bitki derman olarak insanların hizmetine sunuyorum. İnsanlar çaresi bulamayan bana geliyor. Çaresini bulan gelmiyor bana. Sorunun çaresi. Saç için, saçında ne varsa, ben saçın harma, saçın kendisini harmanlıyorum. Deriyi harmanlıyorum. Deriyi harmanladığım zaman derideki sorunu alıyorum. Şu lapayı koyduğun zaman insanlar dört sefer koysun. Mesela haftada bir kere koyuyor başına. Esas burada yatıyor, sır burada yatıyor. Bunu koyuyorsun başına, yarım saat tutuyorsun, yıkıyorsun, kurutuyorsun. Arkasından ısırgan sürüyorsun. Derideki sorunu alan bu. Hani içerisinde bunun yedi türlü ürün var. Bunun tabii suyu var, ısırganı var, sabunu var, şampuanı var. Yani saçın doğurması için. Bana başvuran insanların yüzde doksanı liken, saç kıran, efendime söyleyeyim egzama, yağdan, genetik, sivilceden, bunlardan dökülen geliyor. Ne oluyorsun? Deriyi harmanlıyorsun. Derideki sorunu aldığın zaman sorun ortadan kalkıyor, saç dökülmesi kalkıyor. Dökülen insanların saçı belli bir süre sonra yerine geliyor. Seti aldığı zaman içinde prospektörü vardır. İstediği gibi her insan kullanabilir. Hani beyler kullanır, hanımlar kullanır, çocuklar bile kullanıyor. Saçım dökülmesin diyor. Çünkü ailesinin, büyüklerinin saçını dökük gördüğü için on sekiz yaşındaki insanlar alıp kullanıyor. Olan saçının hacmi değişiyor. Bir ay, iki ay sonra, üçüncü, dördüncü, beşinci aylarda o insan çıplak yerlerde, arına yakın olan yerlerde küçük küçük çıktığını görüyor. Altı ay, sekiz ay geçtiği zaman başkaları görüyor. Bu seti kullanan insan yüzde doksan sonucu almıştır. Bunların kullanıp da sonucu almayan ben altmış yılda tek bir insandan karşılaşmadım. Ben seksen yaşındayım. Benim başımdaki saçı yaşatan bu. Ayda bir kere koyuyorum bunu. Başka koymuyorum. Sabunu, şampuanı bir numarayı kullanıyorum.
İnsanlar saçım dökülüyor dediği zaman inanamıyorum. Çünkü saçın bakımını bilmiyorlar. Bu bakım yapıyor o zaman. Önce saçın sorununu alıyor, sonra bakımını yapıyor. Ayda bir kere insanlar yarım saat kendine vakit ayıramaz mı? En güzel tarafı bu.
Saç bakım seti içerisinde sekiz parça ürün, bone ve uygulama başlığı yer almaktadır. Ürünlerin tamamı bitkisel içeriklidir. Dökülmeyi durdurma, mevcut saçları güçlendirip kalınlaştırma ve yeni saç oluşumu sonuçlarının alınabilmesi için mutlaka set halinde ve düzenli olarak kullanılması gerekmektedir. Tüm saç ve cilt tipleri için kullanıma uygundur. Saç dökülmesinin sebebine göre kullanılan ürünler farklılık göstermez. Her durumda mutlaka set halinde kullanılmalıdır. Kişiden kişiye değişen yalnızca kullanım süresidir. Saç derisi işlevini yitirmemişse tüm saç dökülmesi tiplerinde etkili olur. Çevresel faktörlere veya strese bağlı dökülmelerde, saç kıran durumunda, yağlanmadan kaynaklı veya saç köklerinin tıkanmasına bağlı dökülmelerde, bayanlarda hamilelik ya da menopoz sonrası gibi dönemsel dökülmelerde, erkeklerde erkek tipi saç dökülmesi olarak adlandırılan dökülmelerde sonuç verir. Ayrıca egzama, liken, mantar, sedef ve bunlar gibi deri rahatsızlıklarından kaynaklı saç dökülmelerinde de uzun vadede sonuç alınır. İlk etapta görülecek olan etki, devam eden bir dökülme varsa dökülmenin durması ve mevcut saç tellerinin güçlenip kalınlaşması şeklinde olacaktır. Daha uzun süreli kullanımlarda öncelikle ince tüylerin oluşumuna, uygulamaya devam edildiğinde de yeni çıkan tüylerin kalınlaşıp sağlıklı saç tellerine dönüşmesine yardımcı olur. İstenilen sonuca ulaşıldıktan sonra ürünlerin kullanılması bırakılabilir. Oluşan saçlar set kullanımı bırakıldığında dökülmez. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dermatoloji Anabilim Dalı'nda yapılan çalışmalarda ürünün etkinliği kanıtlanmıştır.
BitkiDerman Saç Bakım Seti, saç dökülmesini durdurmaya, incelen ve zayıflayan saçları güçlendirmeye ve açılan bölgelerde yeni saç oluşumuna yardımcı olan komple bir bakım setidir. Kullananların yüzde doksan yedisinde olumlu sonuç, saç tellerinde yüzde altmış bir nokta kırk oranında kalınlaşma.
Doğal derman, bitki derman.